Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Geçtiğimiz haftalarda Xaviyi takımda kalma konusunda ikna eden Barcelona, İspanyol hocanın görevine son verildiğini açıkladı. Aslında taraflar devam etme konusunda anlaşmış ve herhangi bir sorun gözükmüyordu. Ancak Xavi'nin takım mevcut finansal durumu ve Vitor Roque hakkında yaptığı yorumlar Başkan Laporta'nın hoşuna gitmedi ve kararın değişmesine sebebiyet verdi. Taraflar arasında bir toplantı gerçekleşti ve ayrılık kararı verildi. Almanya'daki görevine son verilen Hansi Flick ise bir süredir hayallerini süsleyen Barcelona'dan haber bekliyordu. Son gelişmelerin ardından umduğu temas nihayet gerçekleşti ve taraflar görüşmelere başladı. İngiliz ekiplerin ilgisine rağmen Flick'le kısa sürede anlaşıldı. Son detaylar tartışılıyor. İki yıllık bir sözleşme imzalanacak. Resmi açıklamanın önümüzdeki hafta gelmesi bekleniyor. Alman hoca göreve alınmasıyla kadro yapılanması için çalışmalara başladı. Transferi konusunda anlaşılan Guido Rodriguez için son bir karar verilecek. Yeni kontrat konusunda anlaşılan Sergi Roberto'nun geleceği de onun ellerinde. Ayrıca tüm söylentilere rağmen eski öğrencisi Robert Lewandowski'nin takımda kalmasını istiyor ve planlama bu yönde. Ayrıca orta saha transferinde de ilk adayı yine Bayern günlerinden tanıdığı Joshua Kimmich. Mali şartların uygun olması halinde ilk adımlar atılacak. Alvaro Morata'nın sözleşmesine bu yazdan itibaren geçerli olacak bir serbest kalma bedeli devreye girdi. Bu maddenin değeri sadece on iki milyon euro olacak. Kulübüyle fena bir sezon geçirmeyen İspanyol golcüye Avrupa'nın dört bir yanından ilgi sürüyor. Son karar Morata'da olacak. Atletico şimdiden forvet arayışlarına girdi ve gelecek sezon takımda kalması halinde Morata kendisini yedek kulübesinde bulabilir. Memphis Depay Atletico Madrid'de geçirdiği dönemin ardından yaz aylarında takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Kontratı haftalar içinde sona eriyor ve serbest kalacak. Yapılan anlaşmada herhangi bir uzatma seçeneği yok ve istediği kulübe katılma konusunda özgür olacak. Oyuncu tüm odağını vereceği Avrupa Şampiyonası öncesi geleceğinin netleşmesini umuyor. Henüz adı geçen bir ekip yok. Stefan Savic geçtiğimiz aylarda Atletico Madrid ile yeni bir sözleşme imzalamıştı. Ancak oyuncunun yaz aylarında İspanyol ekibinden ayrılma şansı epey bir yüksek. Tecrübeli stoper burada geçirdiği yılların ardından yeni bir maceraya atılmak istiyor ve Atletico kararına saygı duyacak. Başta Suudi Arabistan, Türkiye ve İtalya olmak üzere dünyanın dört bir yanından ilgi sürüyor. Taraflar son bir karar vermek adına yakında bir araya gelecek. Atletico Madrid'de son olarak Jan Oblak'ın geleceği de belirsizliğini koruyor. İspanyol devi onu hala takımın kilit bir parçası olarak görüyor. Ancak önemli bir teklif alması halinde değerlendirmeyi planlıyorlar. Suudi Arabistan ekipleri yine tecrübeli file bekçisi için yarışta olacak. Atletico, Oblak'la yollarını ayırması halinde Valencia'dan Mamardashvili'yi hedef olarak belirledi ve listenin başında yer alıyor. Makedon kalecisini kaybetmeyi göze alan Valencia ise yerine halihazırda vatandaşı Dimitrievski ile doldurdu. Newcastle'da Mamardashvili'yi takip eden ekipler arasında. İlk temaslar başladı. Toni Kroos Euro iki bin yirmi dördün ardından ülkesine ve Real Madrid'e veda edip futbolu bırakacağını duyurdu. Yıldız oyuncu futbol dünyasını şok etse de kariyeri boyunca en üst seviyede bırakmak istediğini ve Real'den başka bir takımda oynamayacağını defalarca dile getirmişti. Sözünde durarak belki de kariyerinin en iyi sezonlarından birinde futbola veda edecek.
Luka Modric kendisine iletilen tüm teklifleri ve görüşme taleplerini geri çevirdi. Oyuncu Real Madrid'de kalma konusundaki talebini yönetime bildirdi ve beklemeye geçti. Taraflar maaşın ve diğer detayların konuşulacağı son bir toplantı gerçekleştirecek. Modric'in paradan yana herhangi bir sorunu yok. Sadece Los Galacticos'ta devam etmek istiyor. Son karar çok yakında verilecek. Sadece Modric değil, Lucas Vazquez'in de Madrid ekibinde kalma konusundaki ısrarı nihayet sonuç verdi. Taraflar arasındaki kontrat görüşmeleri haftalar önce başladı ve son aşamalara girmiş durumda. Kulüp mevcut performansından memnun ve taraflar kısa vadeli bir anlaşma yapmaya yakın. Real Madrid bir süredir takip ettiği Franco Mastantuono için River Plate ile iletişime geçti. İspanyol devi oyuncunun yeteneklerinin farkında ve transfer listesine ekledi. Kulüp scoutları Arjantinli oyuncunun sıradaki Valverde olabileceğine inanıyor. Bu tarz hamleler Arda Güler'in Real Madrid'deki geleceğini etkilemeyecek. Söylentilerin aksine oyuncu şu ana kadar ayrılma talebinde bulunmadı. Birçok ekip gelecek sezon için onu kiralamak istiyor. Ancak Ancelotti'nin planı onu takımda tutmak ve bunu defalarca açıkladı. Arda'nın son dönemdeki performansı ve Kroos'un ayrılık kararı geleceğini epey olumlu etkiledi. Taraflar yine de Avrupa Şampiyonası'nın ardından bir araya gelip bir toplantıda bulunacak. Mbappe geçtiğimiz günlerde Paris formasıyla son maçına çıktı. Lyon karşısında alınan galibiyetle Fransa'daki kariyerine kupayla veda etti. Şimdi ise Real Madrid'e katılmaya hazırlanıyor ve anlaşma an meselesi. Geleceğin turnuva başlamadan önce netleşeceğini dile getirmişti. Paris Saint-Germain ayrılan Keylor Navas'ın yerine Donnarumma ile rekabete girecek, yedek kaldığında sorun çıkarmayacak bir isim arayışlarına başladı. Krasnodar formasıyla iyi bir çıkış yakalayan Matvey Safonov listenin başındaki isim. Büyük bir potansiyel olduğuna inanılıyor ve görüşmeler önemli aşamalara girmiş durumda. Kulübüne bonuslarla birlikte yirmi milyon euroyu bulan bir teklif iletildi. Taraflar anlaşmak üzere. Son detaylar tartışılıyor. Bu transferin önümüzdeki haftalarda sonuçlanması bekleniyor. Bayern Münih başarısız sonuçlanan birçok görüşmenin ardından rotasını son olarak Vincent Kompany'ye çevirdi. Kulübü Burnley ile küme düşmesine rağmen Alman ekibi tarafından beğenilen bir isimdi ve temaslar nihayet başladı. Pazartesi kurulan ilk iletişimin ardından Kompany yeni bir maceraya açık olduğunu ve Bayern'in başına geçmek istediğini yönetime bildirdi. Taraflar üç yıl sürecek bir sözleşme konusunda anlaşmaya vardı. Alman devi Kompany için Burnley'e on iki milyon euroluk bir ödeme yapacak. Sahip olduğu vizyona ve fikirlere güveniliyor. Üstelik potansiyeli epey bir yüksek görülüyor. Bayern Münih, Belçikalı hocasının onayıyla bir süredir takip ettiği Dani Olmo'yu transfer listesine ekledi. Kulüp içerisindeki isimler onu yakından tanıyor, yeteneklerinin farkında. Barcelona ve Premier Lig'den iki ekip de bu yarışın içinde. Olmo'nun Leipzig'le yaptığı yeni anlaşma gereği kontratında altmış milyon euroluk bir serbest kalma bedeli bulunuyor. Henüz bir temas yok. Leipzig'in altın çocuğu Benjamin Sesko şimdiden Suudi Arabistan'dan iki farklı teklif aldı. Yapılan cezbedici ve yüklü önerilere rağmen genç golcünün Arabistan'a gitme gibi bir planı yok. Leipzig'in yaptığı yeni kontrat teklifi hala masada ve cevap bekleniyor. Öbür yandan Premier Lig ekiplerinin Sesko için baskısı sürüyor. Borussia Dortmund, Moukoko ve Haller gibi isimlerin ayrılığına hazırlanıyor. Bu sebeple yaz aylarında yeni bir forvet hamlesinde bulunacaklar. Serhou Guirassy listeye eklendi. Stuttgart'tan ayrılma konusunda net bir karar vermedi. Ancak Dortmund seçeneği ona uygun geliyor. Kontratında sadece on sekiz milyon euro değerinde bir serbest kalma bedeli bulunuyor. Ana hedef olan oyuncuyla temaslar başladı ve olumlu ilerliyor.
Niklas Süle'nin son haliyle muhtemelen birçoğunuz karşılaşmışsınızdır. Borussia Dortmund Alman stoperin profesyonellikten uzak tavrından ve tutumundan memnun değil. Oyuncu bundan birkaç ay önce kilit bir role sahipken rotasyonda iyice geriledi ve neredeyse hiç şans bulamıyor. Kazandığı maaş da göz önünde bulundurulduğunda takıma büyük bir yük getiriyor. Uygun bir teklif gelmesi haline satılacak. Kulübün hedefi Ian Maatsen ve Sancho gibi transferlere bütçe oluşturmak. Chelsea yine şok bir karar alarak Mauricio Pochettino ile yolların ayrıldığını açıkladı. Takımdaki hava yavaş yavaş yükselmişken yaşanan gelişmeler birçok oyuncuyu hayal kırıklığına uğrattı. Ancak taraflar haftalar öncesinde bir araya gelmiş ve ortak bir karara varılmıştı. Çünkü yönetim, plan, vizyon ve proje konusunda Arjantin Hoca ile aynı düşüncelere sahip olmadığını düşünüyordu. Londra ekibinin ana hedefi, ofansif futbol oynatabilen, topa hükmeden, savunma konusunda takımı geliştirecek ve genç isimlere şans verecek bir isim bulmak. Söylentilerin aksine ne Thomas Tuchel ne de Hansi Flick'le bir görüşme yapıldı. Hazırlanan hedef listesinde yer almıyorlar. Thomas Frank, Enzo Maresca ve Kieran McKenna gibi isimler yönetim içinde tartışıldı. Ancak masada birçok aday var ve şimdilik odaklanılmış birisi yok. Palmeiras, Willian Estevão'nun Chelsea'ye katılacağını nihayet doğruladı. iki bin yedi doğumlu oyuncu takıma önümüzdeki yıl katılacak. Bu transfer için kulübüne bonuslarla birlikte altmış beş milyon euro ödenecek. Manchester United'da F A Cup finalinin ardından Erik ten Hag'la yolların ayrılması bekleniyordu. Ancak karşılaşmanın kazanılması ve kupaya ulaşılmasının ardından işler karmaşık bir hal aldı. Hollandalı hocaya göre yeni yöneticiler ona güveniyor ve projelerinde yer verecek. Ancak şimdilik kulüp tarafından yapılmış resmi bir açıklama yok. Ayrılma olasılığı hala yüksek ve Thomas Tuchel, Pochettino, Thomas Frank gibi isimler listenin başında. Manchester City'nin Brezilyalı kalecisi Ederson uygun bir teklif alması halinde bu yaz takımdan ayrılabilir. Oyuncu buradaki misyonunu tamamladığını düşünüyor ve yeni bir maceraya açık olacak. Şimdiden Suudi Arabistan ekiplerinden bir takım görüşme talepleri aldı. Son kararını önümüzdeki haftalar içerisinde verecek. City Ederson'dan bir haber bekliyor. Manchester City üçüncü kalecisi konumunda bulunan Scott Carson'la bir yıl sürecek yeni bir sözleşme imzalandığını açıkladı. Geçtiğimiz hafta Postecoglou'nun talebi üzerine Tottenham'da birçok ayrılık yaşanacağını söylemiştim. Emerson'un ardından Tanganga, Spence ve Rodon ayrılmaya hazırlanan diğer isimler. Bryan Gil ve Højbjerg birçok takımın listesinde ve meşgul bir dönem geçirecekler. Sessegnon sözleşmesinin bitmesiyle bedelsiz bir şekilde ayrılacak. Avrupa'nın dört bir yanından ilgi toplasa da önceliği Premier Lig'de kalmak olacak. Lo Celso da geleceği netleşmese de yaz aylarında takip edilmesi gereken bir isim olacak. Aston Villa, Ross Barkley'nin transferi için resmen görüşmelere başladı. Unai Emery gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek takımı için deneyimli ve kaliteli bir hamle olacağını düşünüyor. Barkley, kulübü Luton Town'la küme düşmesinin ardından takımdan ayrılacak. Aston Villa bu anlaşmayı noktalamak adına elinden geleni yapıyor. Görüşmeler önemli aşamalara girmiş durumda. Philippe Coutinho'nun Al Duhail'deki anlaşmasının sona ermesiyle yakında Aston Villa'ya dönmesi bekleniyor. Oyuncu İngiliz ekibinin planları arasında yer almıyor ve satılık listesine eklendi. Kulübün yaklaşık sekiz milyon euroluk bir beklentisi var. Brezilya ekipleri Coutinho için şimdiden harekete geçti ve temaslar başladı. Oyuncu ülkesine dönmeye sıcak bakıyor.
Juventus takım başına getirmek adına aylardır uğraştığı Thiago Motta'yı nihayet ikna etti ve taraflar anlaşmaya vardı. Kontrat üç yıllık olacak ve Motta yılda beş milyon eurodan az bir maaş kazanacak. Genç çalıştırıcı Bologna'yı bu konuda bilgilendirdi ve yakında resmi açıklamanın gelmesi bekleniyor. Motta şimdiden kadro yapılanması için çalışmalara başladı. İtalya'da yılın kalecisi seçilen Di Gregorio, Juventus'un ilk transferi olmak üzere. Monza ile bonuslarla birlikte yirmi milyon euro karşılığında anlaşıldı. Son detaylar görüşülüyor. Resmi açıklama an meselesi. Juventus ayrıca Motta tarafından beğenilen Andrea Cambiaso ile yeni bir anlaşma yapmak üzere. Taraflar iki bin yirmi dokuz yılına kadar sürecek bir sözleşmeye imzayı atacak. Genç sol bekin maaşına önemli ölçüde zam yapılacak. Resmi açıklama yakında gelecek.
Let the darkness take control.